Evimize Spiderman'ler gelmiş Cesur, bakar mısın? Siz nereden geldiniz? Kapıdan mı geldiniz? Bence siz camdan geldiniz ya, böyle yapıştınız vant böyle şeylerinizde. Neydi o? Örümcek ağıyla yapıştınız değil mi? Aa, bakar mısınız? Aşağıda. Evet, aşağıda bir sürü örümcek ağları var. Evet. Asel, örümcek kız. Sen uçarak mı geldin? Şöyle cama yapışarak mı geldin? Oo, böyle gelmişler ya, inanmıyorum. Sizi çok merak ediyorum ya. Acaba yüzünüzü görebilir miyiz? Acaba senin adın ne? Senin, aa, bakar mısın böyle Süpermenmiş. Bizim de Yiğit'imize çok benziyor değil mi Yiğidoş'a? Değil mi? Peki senin yüzüne bakabilir miyim? Çok merak ediyorum. Hadi lütfen bakabilir miyiz? Aa, bu da bizim Asel'imize mi benziyor Cesur? Ay inanmıyorum. Çok güzelmiş. Aynı bizim Asel kızımıza benziyor. Biri de Yiğit'imize benziyor, Yiğidoş'umuza. Değil mi? Peki siz uçarak mı geldiniz yoksa böyle yapışarak mı geldiniz? Örümcekler. Uçtunuz. Wow, bakar mısın? Uçarak gelmiş.